Bugün Schoolboy Runaway oynuyoruz. Oyun hakkında bildiğim tek şey Schoolboy yani okul çocuğu ve Runaway yani kaçmak. Herhalde oyunda bir yerlerden bir yerlere kaçacağız diye düşünüyorum. Bu arada sizin seçtiğiniz, sizin beğendiğiniz oyunları oynuyorum. O yüzden eğer bu oyunun devamının gelmesini isterseniz lütfen yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yoruma ayrıca gelmesini istediğiniz farklı oyunları da yazabilirsiniz. Herhalde ben bu çocuk muyum şu an? Ne oluyor? Aha kaçıyoruz. Aha vallahi odamda oyun oynuyorum. Küçüklüğüm be. Oğlum hoparlör var lan bilgisayarın yanında. Ne zamandır hoparlör kullanmıyorum. Ne oluyor? Aa dışarıdan biri çağırıyor beni. Aa yok, bu arkadaşlarımız mı? Kim bunlar? Ana arkadaşlar çağırıyor, ben gidiyorum. Ana çağırıyorlar ana, duymuyor musun? Ödevini bitirdim mi? Anne hepsini bitirdim ya, yemin ederim. O zaman göster falan diyor. Ya Allah Allah, niye inanmıyorsun ki? Bak hepsi artıdır benim. Kadın ne o, F mi aldın? Aşağılık köpek. Niye kızdın ki ana yani, böyle şeyler olabilir. Böyle notlar alıyorsun bir de dışarıya mı çıkmak istiyorsun? Allah senin belanı versin. Git içeri, içeride ders çalış. Yürü. Ana yapma bunu. Bak buralarda seni etrafta kaytardığını görürsem seni tokatlarım, pataklarım. Ana niye öyle diyorsun? Anne ben ödev yapmak istemiyorum. Belki beni çalışmam için zorlamasaydınız çok daha iyi bir öğrenci olabilirdim. Şimdi Schoolboy Runaway, yani Schoolboy ben oluyorum. Runaway'de ev mi yani? Evden mi kaçacağız? Ben okuldan kaçacağız sanmıştım. Neyse zaten okuldan kaçmak kötü bir şey. O zaman buradan kaçmama yardımcı olacak bir şeyler var mı? Ne bu, çilekli link mi bu? Neyse ya, kitabı açayım biraz okuyayım. Oğlum Rusça yazıyor. Ben Rusça bilmiyorum ki. Anne çıkar beni. Ne oluyor? O ses neydi? Ne oluyor? Anne? Ana kapı açık. Ben buradan direkt çıkabilir miyim şu an? Anne, anne. Anne neredesin? Aynada yansımam görünmüyor. Ben bir vampir miyim? Biz bir vampir miydik bunca zaman? Aa kapıyı kilitlemiş karı. Ana neredesin ya? Ulan niye bana bu kadar güvenmiyorsun? Anneciğim. Ne oluyor anne? Anne ne yaptım? Ana tokadı yapıştırdı, manyak mıdır nedir ya? Al şu süpürgeyi etrafı temizle diyor. Anne niye böyle bağırıyorsun ki sen? Allah Allah, tam süpürürüm de yani. Anne ödev yapacaktım. Ben bunu yapmak yerine ders çalışabilirdim şu an. Beni kötü etkiliyorsun kadın. Seni şikayet edeceğim. Ya kim bağırıyor orada ya? Baba sen misin o? Benim arkadaşlarım yaz tatillerinde neler neler yapıyor. Millet eğlenmeye bilmem neye gidiyor. Bizim yaptığımız şeye bak. Gerçi yaz tatilinde değiliz ki. Ne kadar tembelsin diyor. Ya görmüyor musun? Temizliyorum be kadın. Allah Allah. Memnun edemedik kadını ya. Al al, bitmedim al. Allah Allah. Her yeri temizledik tamam. Ya en azından bir işe yarıyorsun. Şimdi git ödevlerini bitir. Ya oğlum garip. Oğlum dışarıda köpeğim var. Köpeğimi anama saldırtacağım ya. İşte oğlum gel kurtar beni. Allah Allah. Ya peki gerçekten ödevlerimi yapsam olmaz mı? Olmuyor galiba. Neyse tamam. Dolabımda işime yarayacak bir şeyler var mı? Şunu giyelim. Kaçtığımızda üşürüz. Ben bu evden sonsuza kadar kaçmak istiyorum abi. Böyle anne olmaz olsun ya. Kadının bir dövmediği kaldı diyeceğim. Dövdü de yani. Yazıklar olsun be. Neyse şimdi annemin görmemesi lazım. Baba ne yapıyorsun? Baba ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ha baba! Oğlum siz manyak mısınız ya? Ben evin içinde dolanıyorum sadece. 20 squat mı yap? Baba manyak mısın? 2, 3, 4, 5, 6. Ne demek 1? 1, 2, 3, 4. O abi siz kafayı yemişsiniz siz ya. Böyle aile mi olur oğlum?
<laughs> Al 19 20 al baba al baba, mutlu musun, manyak mısın ya? Lan bundan sonra düzgün davran diyor. Lan ne yaptım ki, evin içinde yürüdüm sadece. Siz manyak mısınız siz ya? Bad Parenting oyunundaki aile bile sizden daha iyidir lan. Ne yaptım lan ben? Allah Allah, manyak mıdır nedir bunlar? Neyse şimdi bunu ikisine de görünmeden gitmem lazım. Burada babam mı vardı? Burada annem var, kapa kapıyı. Babam mı var burada? Aa, banyo. Kapa banyoya ya, kendimi banyoya kapatacağım. Burada kullanabileceğim bir şey var mı? Aa, hediye bulduk. Bu bir işe yaramıyordur. Ne oluyor? Aa, babam telefonu kontrol etmeye gidiyor. Tamam bir dakika. O zaman ben şu an odaya gidebilirim galiba babam bakarken. Baba. Aa, burası benim odam. Aa, burası oturma odası. Aa, kapattım kapıyı. Burada işime yarayacak bir şey var mı? Alayım. Baba baba baba. İnşallah gene dönmezler. Hiçbir şey yok ki burada. Televizyonu kapattım. Ne oluyor? Ne oldu baba? Ne oldu? Hayır! Abi nereden gördün? Rascal diyor bir de, çakal diyor. Gel diyor buraya. Rascal çakal mıydı? Hatırlamıyorum ki. Abi ben ne yapabilirim şu an burada? Kirli bir kumaş parçası buldum. Ve çamaşır tozu buldum. Baba ne yapıyorsun? Koridorda beni mi kovalıyorsunuz? Ya manyak mısın? Odamda duruyorum ya. Gitsene! Allah Allah. Oha, kemerliyor bir de. İnanamıyorum, ne oluyor şu an? Allah sizin belanızı versin. Böyle aile mi olur? Aa, yazıklar olsun ya. Allah Allah. Yaşadığım şeylere bak. Yok abi yok. Çalışmak benim kitabımda yazmıyor. Benim bir şekilde bu evden çıkmam lazım. Pencereden çıkamaz mıyım ya? Perdeleri falan şey yaptım. Oğlum köpek gel yardım et ya. Ne yapacağımı da anlamadım ki. Işıkları kapatayım, belki göremezler beni. Burada var mı kullanabileceğim bir şeyler? Kapı açılmıyor. Anahtar annemde, o yüzden annemin dikkatini dağıtmam gerekiyor. Annem nerede? Anne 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 anne. Annem burada. Aa, mutfak camından çıkmayı bir denesem mi diyor. Koş. Koş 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 hadi. Hadi oğlum. Aha atladım. Ah, hadi. Oğlum sen ne yapıyorsun anne, ne kadar çevik bir kadınsın. Vurdu gene tokadı. Abi kadın camdan atladı, peşimden geldi. Hadi bütün yer parlayana kadar devam et diyor. Allah Allah, siz oğlum böyle aile olmaz olsun ya. Manyak mısın sen ya? Aa, gudubet karı. Ben gene buradan atlayıp gitmek istiyorum. Neyse her tarafı temizleyeceğiz. Al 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 ya. Hem dövüyorlar hem iş yaptırıyorlar ya. Bir de yandan laf ediyor. İyice moralimi bozdu. Manyak mısın nesin be? Temizle temizle. Cilala parlat, cilala parlat, cilala parlat, cilala. Ha tamam, bitti mi anne? Aferin aferin. Şimdi odana git, ben seni sonra kontrol edeceğim diyor. Anne. Anne manyak mısınız ya? Neyse ben bir daha kaçayım aynı yerden. Aynı yerden bir daha kaçarım ki. Koş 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 koş. Hayır! Ya camın arasına sıkıştım. Tokadı yapıştırdılar. Bu sefer ne yaptıracaksın? Ya bunu ben yaptım daha önce, istemiyorum. Oğlum köpek gel yardım et. Şu kadını ısır mısır bir şey yap ya. Bir şey yap oğlum, bir şey yap ya. Hiçbir şey yaramıyorsunuz. Ben gidiyorum anne, çalışmayacağım. Ana bak buradan çatıya falan çıkabilir. Oğlum bu oyun aynı şey gibi değil mi? Granny gibi. Granny de böyleydi. Neyse bir daha bir başlayalım da bu sefer kaçacağım, inanıyorum. Şimdi annemi ve babamı oyalayacak bir şeyler bulmam gerekiyor. Mesela şu kapıyı açamıyorum çünkü babamın açması gerekiyor galiba orayı. Geçen bölüm babam açmıştı. Tamam, burada annem var, kapa burayı. Şurada babam var. Şöyle eğilerek gezersem beni fark etmiyorlarmış. Baba baba ne var lan burada? Hadi bakayım, kapıyı da kilitledim. Ne var burada? Annemin makyaj aynası. Aa, burası yatak odası mı? Ana buradan bir şeyler alabilir miyim? Hadi hadi, işime yarayacak bir şeyler. Annemin fotoğrafı. Annemle babamın fotoğrafı. Yok abi, sizin yüzünüzü şeytan görsün ya. Yapmadınız bırakmadınız. Bu camdan çıkabilir miyim? Çıkamıyorum. Aa, laptop şarjı az. Abi ne yapayım, laptopu şarj edip yardım isteyeyim. Yardım edin. Polise haber verin. Bu nasıl bir aile ya? Aa, kasa masa var. Oğlum burada hiçbir şey yok ki. Hiçbir şey işime yaramıyor. Hiçbir şey alamıyorum da. Aa, Bu ne? Ne yaptım ben şu an? Aa, Rubik küp mü çözüyorum? Ne yapıyorum oğlum ben? Ne bu şu an? Kasayı mı açmış olacağım bununla? Oldu mu? Olmadı mı? Olmadı mı? Allah kahretsin. Ya bu odada işime yarayacak hiçbir şey yok ki. Aa, şurayı açsam. Aa, burası da kilitli. Oğlum her şey kilitli. Aha, ampul buldum. Ampul buldum. Buba buba git telefona baksan ben kaçar. Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum. Şuraya takabiliyor muyum ampulü? Bu ne? Buraya mı? Yok, bu değil. Kapat ışığı, kapat, annem gelecek. Kapat. Burada yağ sökücüye ihtiyacımız varmış gibi bir şey galiba. Banyoda vardır. Banyoda vardır. Aha aha. Aa, bunun olur mu? Olur mu? There is fat on the screen. Ekranda yağ var. Yani ne olmuş? Aa, çalışıyor. Pin kod. Abi bu ne? Her şeyin pin kodu var. 0000 olmuyor mu? Ha, ekranda yağ olduğu için dokunamıyorum. Bunu aldım ve işe yaramıyor ki. Allah Allah. Bu ne? Haldır şaldır şampuan. Ha, bir şey buldum. Temizlik bezi buldum. Bununla belki silebiliriz. Sil abi. Yok, olmuyor. Abi hiçbir şey hiçbir işe yaramıyorsa. Aha, kapı zilini çaldım. Aa, annem kapıyı açmaya gidiyor. Allah valla gidiyor. Şurada eğilip izlesem. Ne oldu? Stop dedi. Ne oldu? Açık kapıyı fark etmeyeceğimi mi sandın? Anne anne anne. Vallahi fark edeceğini biliyordum. Gene abi buraya gel. Oğlumuz kayboldu. Abi babamı çağırıyor. Beraber dövecekler. Manyak bunlar. Vallahi burada saklandım ama. Şu camı açıp kaçabilir miyim? Çıkarın beni buradan. Böyle aile baba olmaz olsun. Ön kapıyı benim için açtılar. Kapat kapıyı. Allah! Abi ne oluyor ya? <laughs> Ya şunların tipe bak. Biri kafasında rengi iyi olmuş. Biri önlüğüyle geliyor. Oğlum hiçbir komşu bunu görmüyor mu? Çocuğa şiddet var. Köpek yardım et. İnsanın en iyi dostu değil misin? Yardım et. Allah kahretsin, gene tokadı yapıştırdılar abi. Anne yeter artık, bıktım sizden. Abi yeterince eşya toplarsam bence kaçabilirim. Bir de buradan mı kaçmam gerekiyor? Aynen. En son buradan kaçacağım. Buranın da anahtarı var. Ya ben mal mıyım? Şu çitin üstünden atlayamıyor muyum gerçekten? Bu kadar şey miyim yani? Vay canına. Neyse süpür süpür süpür. Bir daha eğilerek mutfaktan kaçmaya çalışsam. Bir şeyler var mı? Aa, buraya bakayım. Baba beni görür müsün burada? He, görüyormuş. <laughs> Bir anda kafasını çevirdi. Abi böyle oyun olmaz ama ya. 20 squat yap diyor. Baba sen manyaksın ya. İstemiyorum yapmak. Tamam, şimdi öğrendiğim bazı bilgilere göre şurada bir şey olmalı. Ha, nerede o? Nerede o? Burada değil. Şurada mı? Şurada mısın? Burada bir yerde şey olacak. Aha şurada. Şarj aleti. Aa ne oluyor? Bunu itip kapıyı kilitledim. Ana. Niye böyle bir şey yaptım? Neyse burada var mı? Nerede? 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 Şarj aleti olacaktı. Yok burada. Beni kandırdınız. Olduğunu söylemişlerdi. Çamaşır deterjanı alıp makinenin içine dolduralım. Doldur. Tamam. Burada kirli bez vardı. Kirli bezi verin. Tamam, kirli bezi yıkayacak mıyım şu an, öyle mi? Tak kirli bezi at makineye. Attık. Tamam. Çalıştır. Aa ne bu? Anti-fat. Aa bunu silebilirim buradan. Sık sık sık. Tamam. Tamam. Şimdi de bezle sileceğim. Tamam bez hadi. Hadi bez. Kapıyı kapatayım da annem fark etmesin. Ne oldu? Ya abi nasıl? Banyodan ses geliyor falan dedi. Odama gitmem lazım dedim ben de. Abi nasıl gideyim odama, ben <laughs> saklandım burada. Aha annem geliyor. Ana bir dakika, biri burada mıydı? Ya iyice kafayı yediniz ha. Çocuğa şiddet var ya, polisi arayın. Ne oluyor ne oluyor, fark ettin mi burada olduğumu? Ne bağırıyorsun anne ya? Gene buraya gel, çocuğumuz kaçtı. Abi Allah'ım gene iki kişi kovalayacaklar beni. İnşallah evin dışında kovalıyorsunuzdur beni. Bakayım şöyle, bakayım bakayım bakayım.
Allah belanı versin ya. Ne bu? Şimdi tuvaleti mi temizlememi istiyorsun? Sıçmışsınız, batırmışsınız, ben temizleyeyim, okey. Yazıklar olsun böyle aileye. Aa, anahtar var burada. Buranın yerinde anahtar var. Anneciğim sağ ol, buranın ışıklarını açtığın için görebiliyorum. Tamam, o zaman buraya tornavida alıp gelirsem bu anahtarı alabilirim. Sonra da şeyden kaçarım. Mutfağın camından kaçarım, tamam. Acaba şey nerede? Tornavida. Aa bu ne? Televizyonun kumandası mı bu? Ne oldu? Ya nasıl gördün? Nasıl gördün? Nasıl gördün? Sen şişko bir kadınsın. Buraya giremezsin. Hadi burada sonsuza kadar dönme dolap oynayalım. Hadi anne. Hadi anne. Arada dolapları da açayım. Anne bu iş böyle olmaz. Vurma artık. Tamam, şimdi öğrendiğim bazı bilgilere göre bir şekilde buradan kaçacağım. Galiba bizi kovalamaya başladıkları zaman burada yatağın üstünde durup kitabı açıp kitabı okumamız lazım. O zaman salıyorlar, gelmiyorlar peşimizden galiba. O yüzden hemen banyoya gidelim. Banyonun kapısını kapat. Hemen nerede nerede nerede? Çamaşır makinesinin içine attım şunu. Hemen deterjanı da koydum. Tamam, bu çalışsın abi. Bu çalışırken biz de gidip leke çıkarıcıyı bulalım. Neydi? Yağ çıkarıcı olması lazım. Hemen bir odama geçip birazcık bilgi tazeleyelim. Biraz zekileşelim. Daha rahat kaçarız. Aha bak bak bak, annem diyor ki bak diyor, bak diyor. Nereden geldi o ses diyor. Ben odamdayım, ben bilmem. Ben burada 11x eksi 6x artı 17 eşittir 2042. Hiç bağırma anne, vallahi buradayım. Bir dakika, birisi burada mıydı falan diyor annem. Çamaşır tozunu kim kullandı diyor. Ne oldu? Anne ben burada ders çalışıyorum. Babama sor. Babama ne yapıyorsun ya? <laughs> Abi her şeyi doğru yaptım. Bu sefer gene dayak yedik. Gene dayak yedik. Gene dayak yedik. Hiçbir şekilde yakalanmamam gerek o zaman. Tamam tamam tamam, bu sefer yapacağım. Bu sefer yapacağım. Ha ben Granny'de de kaçamamıştım. Burada da kaçamıyorum. Aa bu ne? Şarj aleti bulduk. Ne yapayım ben bunu? Laptopu şarj edebilirim. Hemen şuradan çamaşır tozunu koyalım. Tamam. Kutuyu geri yerine koyuyorum. Çamaşırdaki kirli bezi alabilir miyim? Eyvallah moruk. Teşekkürler. Teşekkürler. Bu burada yıkana dursun. Ben de hemen spreyi arayayım. Sprey nerede? Sprey nerede? Baba baba baba. Şu tarafa da yürüyemiyorum ki. Sprey nerede acaba ya? Burada değil. Yağ çıkarıcı sprey lazım. Nerede? Aha, annem çamaşır makinesinin sesini duydu. Hemen odama dönmem lazım diyor da annem odamıza gelip dövecek. Aha anne. Saklanmıyorum anne, odamdayım, kitap okuyorum. Anne kalk, oğlumuzu bulmama yardım et diyor. Ya abi siz ikiniz de malsınız, manyaksınız. Böyle annem olur. Daha kapıyı bile açmadan ışınlandın bana. Ne yapmamı istiyorsun? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Ne istediğini anlamadım ki baba. Ne yapayım? Buradan yukarıya mı tırmanayım? Abi bu oyunlar niye bu kadar zor ya? Anneye bak. Allah seni belanı versin anne. Çocuğa şiddet var, çocuğa istismar var, her türlü şey sizde. Sen de ne yapmamı istiyorsan söyle bir daha be adam. Bir de evi süslemişler böyle yılbaşı süsleri. Aman sanki çok tatlı bir aileymiş gibi. Ne istiyorsun benden? Ne istiyorsun? Vallahi döveceğim seni ha. Ya şunun üstünden zıplayıp gitmem lazım benim ya. Niye gidemiyorum? Tamam tamam, yeni taktik, yeni taktik, yeni taktik şöyle. Buraya geliyorum. Kapının zilini çalıyorum. Annem gelip zile bakacaktır. Kapıyı açacaktır. Hemen buradan bezi aldık. Bezi soktuk makineye. Hemen makinenin kapağını kapatmadan önce şöyle bunu koydum. Kapattım kapağı. Çalıştırdım, tamam. Annem kapıya bakıyor. Ben de dolaplara bakıyor. Hadi.
Nerede bu temiz? Anne ne yap? Nereden gördün ki ya? Ya çok da güzel oluyordu. Kaçacağım abi, ben kafama koydum. Okul ödev mödev artık önemli değil. Bu kadınla beni dövüyor yani. İkisi bir de bir olup dövüyorlar. Zevk alıyorlar beni dövmekten. Olamaz böyle bir şey. Ha bez nerede? Bez yok. Kirli bez nerede? Oğlum kirli bez yok. Oh! Abi kirli bez bile yerinde değil bak. Korkunç ya. Çocuk dövüyorlar. Hadi bu sefer olacak. Hadi bu sefer olacak. Haydi. Kirli bez burada mı? Abi kirli bez yok. Oyunu bozdum. Kirli bez nasıl olmaz? O bez olmadan bitiremeyiz ki oyunu. Aa şarj aletini falan bulduk burada ama. Bez olmadan olmaz bu iş. Anne anne gel beni döv de yeniden başlayalım ya. Hadi abi bu sefer olsun artık şu bez lütfen ya. Hadi. Hadi bez burada mı? Ha, ver bezi, ver bezi, ver bezi, ver bezi. Ha, tamam. Tamam bu buraya. Şunu şuraya koydum. Makineyi kapatmadan önce zile basacağım. Hop kapıda biri var anneciğim, hemen bakıver. Kapattık şunu da. Bunu da böyle yaptık. Hadi makine çalış. Makine çalış. Makine çalış makine. Tamam. Anne bakıyor mu kapıya? Aha vallahi bakıyor. Dışarıya. Tamam. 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 Ben buradan kaçar. Mutfağa girer. Nerede bu temizlik şeyi ya? Yağ silme şeyi nerede? Kimdi o falan diyor. Abi gelecek şimdi, bulacak beni. Gelecek mi? Gelecek mi? Gelecek, görecek beni. Anne. Özür dilerim. Ben kötü bir çocuğum, lütfen beni dövme. <laughs> Yeter artık ya. Aa, yağ temizleme şeyini bulamıyorum ya, spreyini. Kolay bir yerde çıkana kadar devam o zaman. Şansımıza bağlı. Çaldık zile, hemen girdim buraya. Aa, bu sefer de bez yok. Allah kahretsin bu oyunu ya. Eşyaların yeri rastgele sürekli değişmese daha kolay olacak. Haydi bakalım evlat. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Buradan bez. Bez yok. Bez yok. Çıldıracağım, kafayı yiyeceğim ya. Ana ana. Vallahi vuracağım ha. Gidiyorum ben. Haydi bay bay. Haydi bay bay bay. Allah Allah, ne salak bir oyun bu ya. Camdan zıplamayı bile başaramıyorum. Hadi bu sefer bez olsun şurada. Hadi. Abi bez de yok. Bence bug oluyor yani. Mantıken sürekli burada olması gerekmiyor mu o bezin? Çok saçma. Aç şu camı. Zıpla. Hadi ben kaçar. Koş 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 koş. Aha hediye bulduk. Aha bu ne? Taş. Alacağım, vuracağım şimdi kafasına. Oğlum. Oğlum kovala şu kadını. Oğlum kovala şu kadını. Hiçbir işe yaramıyorsun. Bir de bana saldırıyor köpek falan da ya. Bu da beni yok alacak şimdi. Hızlı koşamıyorum. Yavaşlıyor koşuşum. Hadi koş. Koş. Uzaklaştık güzel. Annem koşamıyor. Hadi. Buradan evin içine geri mi zıplasam diyeceğim de kadın da zıplıyor ya. <laughs> Allah Allah. Anne al onu kapat. Kapı açılmıyor. Mutfaktan geri girmem lazım. Hadi. Hadi. Hadi oluşum. Bak bak bak. Uzaklaştırdık kendimizi ha. Buradan atla geri. Kapadım bunu. Yağ temizlik şeyi nerede? Annem girebilir mi acaba hocamdan? Aa giremedi lan. Tamam tamam tamam. Yağ spreyi, yağ spreyi. Nerede olabilir ki ya? Oo buradan geldi. Özür dilerim. Lanet olsun. Yeter artık ya. Aha bez burada. Hadi abi. Hadi abi. Yağ şeyini bulursak bu sefer bitecek bu iş. Koy. Makineyi çalıştırmadan önce hemen şu kapının zilini çal. Mutfakta değilse nerede olabilir ki yağ leke çıkarıcı? Mantıken mutfakta olması gerekiyor. Şu makineyi çalıştıralım. Hadi. Anneciğim çık dışarı. Anneciğim çık dışarı. Çok iyisin anne. Çık git anneciğim. Sana kolay gelsin orada. Hadi hadi. Aha burada. Allah. Bir sıktım şuraya. Kaçtım buraya. Hayır bedroom diyor. Ha, gelme şu an olmaz. Şu an olmaz. Şu an olmaz. Koç odaya gir. Odama girmem lazım. Tamam. Abi şimdi odama gelirse odam da beni direkt yakalayacak. Benim odama girdiğimi nereden gördün de geldin ya? O kadar da her şeyi toplamıştım. Çok saçma ya. Kaçma mekaniği çok garip yani oyunda. Anlayamadım onu. Ya madem her yerde bir sıkıntı var deyip Eninde sonunda odama gireceksin. Benim odama kaçmamın ne anlamı var ki? Hadi hadi speedrun yapıyoruz hadi. Hadi speedrun. Hadi. Tabii o bez orada değilse speedrun yapamayız. Ha bez yok ya. Bez nerede olabilir ki? Burada yoksa nerede olabilir bez? Anne kirli bez nerede lan? Söyle, söyle doğruyu söyle. Al buradan vuracağım şimdi şapla. Al işte bak. Çok garip bir oyunsun sen. Kaçamayacağız gibi bu işin sonunda ama. Hadi son denemelerim. Hadi. Hadi. Aha bez. Aha bez koydum şuraya. Makineye de bunu doldurdum. Hadi. Hadi hadi bu sefer olacak inanıyorum. Hadi. Hadi bastım zile. Anne sen git kapıya bak. Hadi bakalım hadi. Hadi. Hadi makine. Hadi anne git. Git git git. Görme beni, görme beni, görme beni. Süpersin. Çık anne, git anne. Aferin sana anne. Hemen şuralara bak. Şuralara bak. Lütfen burada olsun. Lütfen burada olsun. Burada değilse nerede o zaman? Şansıma tüküreyim ya. Yere bir şeyler düşürdüm, kırdım bir de. Bunların kırıklarıyla tokatlayacaklar beni. Al yere çivi koyayım da kovalayama beni. <laughs> Allah kahretsin. Hadi bu sefer olacak. Evet bezi aldım. Makineye deterjanı doldurduk, kapattık. Hemen kapının ziline bastım. Kaç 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 kaç. Çek kapıyı. Bas tuşa. Güzel güzel. Hadi anne git. Hadi anne git. Anne git kapıya bak. Git kapıyı. Buraya niye bakıyorsun? Git kapıya bak. Vallahi ağzını burnunu kıracağım. Yeter artık ya. Zaten denemelerimin çoğunda çamaşır bezi bile orada olmuyor. Hadi bezi aldım. Kapıyı çaldım. Annemin gitmesini bekleyeceğim şimdi. İyice gidene kadar kapıyı açmayalım. Bak ayak seslerini duyuyoruz. Çıkmıştır şimdi dışarı. Aynen. Aynen. Koş mutfağa. Koş mutfağa. Hadi. Hadi leke çıkarıcı. Allah kahretsin. Ne yapacağım bilmiyorum ben bu saniyeden sonra. Odama gireyim. Odamda olabilir mi? Odamda değildir ya. Odamda hiçbir şey yok ki işe yarayacak. Abi o leke çıkarıcıyı kolay bulabilirsem direkt kazanacağız ya. Gelmeyin gelmeyin. Allah belası versin. Böyle aile olmaz olsun. Aha tornavidayı buldum yanlışlıkla. Annem geliyor ama. Annem geliyor ama. Hemen odama gitmem lazım. Hemen gittim odama, tamam. Hemen şurada kitap okuyormuş gibi yap. Hadi. Ha, bu kapı kapalıydı. Kesin sen açtın falan deyip kızıyor abi. Siz ödev mödev bahane. Çocukları dövmek için böyle şeyler söylüyorsunuz sevgili ailem. Sevgili dedim bir de. Pislikler. Şimdi her şeyi başlangıçta olduğu gibi bırakmamız gerekiyor. Mesela bu kapıyı buradan kaçarken kapatmam gerekiyor. Öyle yapmadığım zaman bayağı tokadı yiyoruz. Hadi anneciğim sen orada takıl. Dışarı bak. Dışarı bakıyordun ama. İçeri gelmek nereden aklına esti bir anda? Dışarı gidiyordun. <laughs> Hadi bu sefer olacak. Bu son denemem. Güveniyorum. Gudubet karının gitmesini bekleyelim. Git pis karı, git pis karı, pislik karı. Allah seni belanı versin. Hemen aç şurayı. Aç aç hadi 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 hadi. Burada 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 burada. Hadi burada bir yerde olacaktı ya. Abi hiçbir şey yok ki burada. Böyle gidersem de bunlar açık değildi, kapalı olmalı falan filan deyip kızacak bana. Ya hayır ya, yeter artık be. Yeter artık be. Ya azıcık şanslı olsam ve yağ temizleyici direkt önüme çıksa direkt kazanacağız aslında. Hadi lütfen burada ol. Burada değil. Kapakları geri kapatıyorum o zaman. Geri kapat, geri kapat. Açıp bakıp kapatıyorum abi. Aha annem geliyor. Kapa kapıyı. Bunu aç. Tamam. Bence hiçbir şey unutmadık bu sefer. Anlamayacak yani. Wait ne wait? Kim kapıyı? Gerizekalı kadın sen açtın dışarıya çıkarken mal. Ay çıldıracağım ya. <laughs> Beni dövmeye yer arıyorsun ha. Böyle yapıyormuş da ödevimi. Allah'ım ya Rabbim ya. Arkadaşlar kaçmayı başaramadık ve ben bu kadının suratını da sesini de artık daha fazla duymak istemiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Belki bir sonraki bölümde kaçabilirim. Oh, taktik falan verin bana yorumlarda. Öbür türlü olmayacak yani bu oyun. Teşekkür ederim tekrardan izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.